Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eray, yeni bir serisi. Bugün e, başkasının rüyasına ve zihnine nasıl girebileceğimizi anlatacağım. E, bunu yapmak için kullanmamız gereken teknik e, telepati. Telepati e, bin dokuz yüz otuzlu yıllarda denenmeye başlanmış ilk olarak. Telepati beynimizden çeşitli dalgaların çıkmasıyla insanların ağızlarını ve dillerini kullanmadan beyin gücüyle veya e, ruhsal enerjiyle birbirleriyle anlaşması, iletişim kurmasıdır. Ben bu parapsikolojinin alt dallarıyla ilgili bir seri yapmaya karar verdim. Eğer bu videolar sevilirse yarın da pirokinezi ve hidrokinezi videoları gelecek ve parapsikolojinin alt dallarını bitirene kadar bu videoları çekmeye devam edeceğim. Ee, ama eğer devam edilmesini istenirse bu sefer e, paranormal olaylarla ilgili hikayeleri anlatmaya veya ruh çağırmaya falan o tür videolar çekeriz. E, bu telekinezi çalıştıkça güçlenen bir şey. İnsanların daha böyle alt seviyelerden başlayıp daha üst seviyelere gelebildiği bir şey. Aynı telekinezdeki gibi. Telekinezde de insanlar daha böyle hafif şeyleri hareket ettirmek, sonra sandalye, masadır, onları da kaldırabiliyordu. Telepati de e, ilk başladığımız zaman ailenizden birileriyle veya çok iyi arkadaşlarınızla yapsanız daha iyi olur. Çünkü o kişilerle ruhsal bağlantılarınızın olması gerekiyor. Yani basit şeylerle başlamanız gerekiyor bir de. Vereceğiniz mesajlar basit olmalı ilk başlayanlar için. Mesela annenizin o gün yapmasını istediğiniz bir yemeği yaptırmak için veya e, babanızdan para kopartabilmek için veya bir istediğiniz bir şeye aldırmak için falan, o tür şeyler için kullanabilirsiniz. Ee, sonra ilk telekinezi yapmak için ilk olarak düz bir zemine uzanmamız gerekiyor. Yatağınız da olabilir. Yatağınız da düz de kafanızın altında yastık olmayacak ve düşün, tamamen kendinize odaklanacaksınız. Beyninizi boşaltmaya çalışacaksınız. Gözlerinizi kapatacaksınız ve e, mesajı göndereceğiniz kişiyi düşüneceksiniz. beş on dakika boyunca sürekli onu düşüneceksiniz. Yüz hatlarını iyice düşüneceksiniz. E, eğer bu kişiyi tam hayal edemiyorsanız e, fotoğrafına bakarak fotoğrafına beş on dakika boyunca odaklanacaksınız. Eğer fotoğrafı falan elinizde yoksa Instagram'ına girin, F S alın, profil resmini zoomlayın, ona bakarak da olur. Tam iki kaşının arasına, üçüncü gözümüzün olduğu yere odaklanacaksınız. Kendinizin de üçüncü gözünün olduğu yere odaklanıp oradan çok güçlü bir ışık çıktığını hayal edeceksiniz. Ee, sonra Kendinizi onun gibi de düşünebilirsiniz. Ee, onun gözünden de görebilirsiniz. Ama e, ikinizi birden de görmeniz gerekiyor. Kendi gözünüzün kendi gözünüzden olmayacak. Yani siz sahnede değil de seyirci olacaksınız. Sonra mesaj o ışık yoluyla o kişiye ulaşacak. Ama bunu uzunca bir süre deneyin yani. Ee, çok odaklanmanız gerekiyor. O kişinin artık göz hatlarını iyice ezberlemeniz falan gerekiyor. Ve o ışık yoluyla tele, e, telepatinizin gerçekleştiğini hayal edeceksiniz. Sonra telepati telepatinin gerçek olduğunu kanıtlayan bazı şeyler olabilir hayatınızda. Mesela tam gel daha önce de ya, o gün mesela düşündüğünüz yemeği anneniz yapmış olabilir. Sonra tam arayacağınız bir arkadaşınızı e, o sizi aramış olabilir ya da arkadaşlarınızla yolda karşılaşmanızı radyo dalgalarından, yine radyo dalgaları, radyoda çalacak bir müziği önceden mırıldanmanız falan, onların hepsi telekinesiyle bağlantılı. Bazı insanlar hatta bu teleki, telekinezi dedim pardon, telepati. Bazı insanlar hatta e, ayrılıkların bir illüzyon olduğunu düşünüyor. E, beyinlerinin hala orada olduğunu ve beyinleri orada olduğu için tele, telepatiyi o yöntemle o kadar basit uygulayabildiğimizi düşünüyor. Çünkü ne bileyim yani size mantıklı geliyor, bana mantık, mantıklı gelmedi de yani düşünenler varmış. Neyse, telepati videomuzun da burada sonuna gelelim. Bunun bu tür videoların devamını istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.